Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pazardan hamsi almıştık. Elmas onları,
Pek de küçüğümüş hamsilerim de tazeymiş.
evet taze olduğu için aldım.
Gücünü ayıtladım.
Elmas, ne o, mısır unu mu?
Hey mısırım.
Mısır ununa.
Bu iyi kızarıyor arkadaşlar. Ben yağlı kağıt serdim altına.
Bu sene konuşuruz herhalde. Mısır ununa. Ne yaptın kız?
Niye?
<laughs> Niye?
Ne, ne diyorum da lan?
Balıkları mısır unuyla unladı. Onu diyemedim bir türlü. Denk gelmedi he.
Sen mi? Ha ben pek tat alırım da ben bir şey demedim diye ben de.
Yok ben dedim.
Bir önde sana geçti benim şeylik.
Olur bazen.
Tut, tutaklık, tutukluk.
İnsanoğlu bazen konuşamaz. Tutulur, tekler, itekler.
Ha, itek. <laughs>
Hmm. Takılır çıkmaz.
Biz böyle pizza yapacaktık. Annemle.
Neyse balık yapalım.
İşte olmadı.
Pizza.
Nasip kısmet işte. Yo balığı da yapacaktık, pizza da yapacaktık.
Pizzayı ne yapacağız?
İki tepsi yapalım dediydim. Hatta onun nem çıkardım, tam yoğuracaktım. Olmadı. Nasip kısmet değilmiş. Bir dahakine inşallah.
İnşallah. Hamsiyi görünce hoşuma gitti pazarda. Bir de taze. Hemen bildim taze olduğunu.
Ayhan'ım tavuklarımızı tık kurban olduğum. Yemlerini nem attım ben. Kendilerimizin karnını doyurdum. Siz nasılsınız değerli takipçilerimiz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler çok şükür iyiyiz. Allah'ıma şükürler olsun. Sağlığımız, saatimiz yerinde. Benim azıcık böğrüm ağrıyor. Şey diyor ya böğrüme vurdular, böğrüm ağrıyor diye. Kuluş dikilmiş. Hatice yengeme gitsin de bir ufalasa.
Onlara da yarın mı olur? Bir güne gidelim.
Gidelim ee. Ama yasak var işte, biz bir yere çıkamıyoruz.
dokuza kadar serbest.
Değil mi?
He.
Her neren ağrısa canım orada vallahi Allah'ım hiç kimseyi sağlığına, saatiyle, sağlığıyla, şeysiyle denemesin, vücuduyla. Ben çok severim böyle balığı dizmeyi. Birezi dizmez, dizmez, komseler. Ora bura atar. Böyle pişmesi de çok güzel görünüyor. Yerken de iyi oluyor. Bir de he, spatula şöyle alttan fırınımız zaten sıcak Serkan, kek pişirdik.
Fırına mı süreceksin onu? Şey, yaksaydın ısınırdı.
Şöyle ay- ayarlayayım.
Olsun. İçindeyeni çıkar.
İçinde bir şey yok diyeceğim.
Bir şey gözüküyor. Kek kalıbı.
Kek kalıbımız var. Annem eli yandı. Şeye tezgahda koyma anne dedim.
Bir tüpün üstüne koyaydı.
İşte oraya koyduk. Tüpte yemek vardı. Çay vardı. yirmi sekiz dakikaya da ayarladım. Kaç kilo aldın Serkan, iki mi?
İki. Annem gele de alacaktım. Annem de benim dedi şeyimi yüksel diyor dedi. Ben hastala diyordu.
Bu.
He.
Ne yükseliyormuş?
Vallahi bilmiyorum.
E, hindi nasıl yiyecek ya?
Başka yemek yok mu ona?
Pirinç pilav yaptım. Onda da şeker şeysi var.
Geçenki şey, soteden yok mu?
Var.
Tamam ondan yer o da.
Olmazsa melemen neyim yapın?
Yok ya. Sote varsa ondan da yiyebilir. Geçen yemiş bir sefer öyle oldu acaba. Bayat olduğundan ne mi yaptı ki?
Bu çok tazeymiş.
Bu taze çünkü. Belki bir şey yapmaz.
Vallahi bilmiyorum ben. Ben yemem nem demedi ama ben ayıplar hala.
O zaman yer. O zaman onların aldığı bayat neye müddek geldi bilmiyorum ki. Bazen bayat satıyorlar.
İlkay abla. Gel balık yiyelim. İlkay ilk gün bacım. Bir
Herkes buyursun gelsin. Bir ilk ay değil ki.
Yo ilk şundan burada yaptık yedik ya bacı daha tadı damağımda diyor.
Ha.
<laughs> Onun için diyorum.
Ha.
Şey çıtla düşürdük geldik balığı görüp çıtla da pas vermedik. Biz. Sen ne ördün ya?
İyi vallahi ne olsun.
İki gittin geldin değil mi?
Hmm. Bir şey yok. Her taraf kapalı. Bir aşağıda çay ocağı var belediyenin.
He.
Düğün salonu var ya açık hava. Orada bir çay ocağı açık. Onda içeri girme de yasak. Dışarıda soğukta bir çayı alacaksın, içeceksin.
Şunda bir öteki tepsiydi mi?
He. Videomuzun devamını içeriden devam edelim.
Şöyle biraz yağ dökün.
Babamla annem içeride. Evet, Elmas bunu hazırlasın. Fırına sürsün.
Zaten hamsinin kendi yağısı da çıkıyor arkadaşlar. Şöyle çok az bir gezdirdim. Yağımız yine bitmiş.
Ezan okundu mu ki lan?
Okundu anne.
Okunuyor anne.
Okunuyor mu?
Daha yeni okundu.
He, önce okunuyor.
Duyamadım da içeride.
Bismillah. Bu da tamam. Şuna da bir daha yağlı kağıt serim.
Y, I, E.
Babam da İbrahim'le ödev yapıyor arkadaşlar.
Geçti tamam. Niyetli ol.
O değil o
Bakınca olur mu lan?
Ol oğlum bak.
Şunda şunda.
Tamam. Kutay emniyetli ol.
Dedem sana evvelki derslerden yaptırırsa onu.
Ol. Tamam.
D.
Tamam bitti. Şimdi aşağı geçiyor. Şu sayfaya geçeceğim.
E bu boş.
Bak kaya.
K, K, A,
Kaya.
İbrahim güzel yaz yazını.
İyi yaz. Acele etme.
A, K,
Kaya.
Ya, I, A, I, A, K, Ya.
Kaya. Yazdın mı?
Yardım.
Ha.
Virgül, virgül.
Keke.
K, K,
Keke.
C, E.
Bugün de öğretmen babam olsun.
Keke. Yazdın kekeyi.
Bitti. Dur.
Ha.
Dur da yanlış yazıyorum.
İ, yanlışını düzelt. Hı. Düzelttin yanlışını.
Dur bir de.
İyi yaz.
Düzelttik.
Keke. Yazdın kekeyi.
K, K yazdık.
Kay, keke, kaymak.
K, K, A, A,
Kaymak. Kaymak.
M,
Kaymak.
Ma işte ma.
Mak, mak. Kaymak.
Mak. Mak.
He, kaymak.
Nasıl kaymak?
Hmm, ak. Hmm, tamam.
Mak.
Aferin İbrahim, oldu şimdi.
Ha.
Al.
Koy.
Koy.
Koy, koy.
Oy.
Kek, koy.
Son dur. Dur.
Üç harf zaten. Koy.
Üç.
Keke kaymak koy.
Oy. O. I.
Çek İbrahim, elini de bakalım nasıl
O.
Hı.
yazmışsın.
Oy.
Elini çek şu elini, göremiyorum. Tamam. Güzel olmuş.
Silon. Ki.
İbrahim güzel yazım var lan.
Oy. Tamam, o da bitti. Alt şeye geç.
Nokta.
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 Egemen, egemen.
Uykun mu geldi baba?
Serkan karatmayacak çek istersen, perdeye gitmişler.
Yo ya. İşleme bir geliyor.
Çekelim.
Sıcak şey etti ya, sıcak vurdukça.
Uyku mu geldi baba?
Dolapa koyalım mı?
Sıcağın herhalde vurdukça.
Fırına.
Çocuk yanmaz mı?
Yok, ağzını örtme, kenara koy, bir şey olmaz.
Şunun ağzında getirir mi kapağını?
Varsa getir.
Dersi, dersi yazsın da bitti, az kaldı lan.
Az kaldı, şimdi gelir baba.
Çocuk ya, o adam yine iyi yazıyor,
Kabak tatlımız da
Yazıyor yanıma.
çocuk.
burada.
Evet.
Yine iyi yazıyor, şurada beş on gün adını sokar.
Kendisi biliyor ha.
Bunu baba.
Akşam şey Ayhan örtmüş yanlışından da taşmış, iyi pancar koktu yemiz.
İyi, iyi, aman iyidir.
Pancar mı?
Şeker şeker daha şimdi pancar gibi kokuyor.
Kabak mı? He.
İki bacıymış bunlar.
Buyur baba.
He bacı çocuk
Şuradan büyük bacıymış zaten.
Kapağını da kapatalım.
çocuklarını çekmişler, vermişler birbirlerine.
Ee, şurada oturan şuna veriyor.
Bak. Akraba şeysi iyi demezler mesela evliliğini de.
İşte birazına iyi olur.
Sen mi yapacaksın ödevi?
Ödevi yaptım da yoruldum.
He. Ne zaman yaptın kız?
Elmasını yorsun vallahi. Bu ödevi sen yaptıracaksın çocuğa.
Oldu.
Dersi.
Babam yaptırsın.
Onun da bulaşığı, yalaşı.
<clears throat> Yaptırıyor kızım.
Ben de yaptırıyorum.
Yalan kız anne, vallahi yalan. Bana, bana ne diyor?
He. Bak hele bulaşığınıza, yemeğinize avratmıyorsun.
Bana babam hiç yaptırmadı.
Ayhan açta mı diyor?
He öyle diyor.
Aman.
Sen yaptırdın mı babama?
Sen o zaman öyleydi, bu zaman böyle. Şimdiki derslerle o
İbrahim öğretmenlerimiz de ben ne yapıyor sana İbrahim şeysini düzelttim.
eğer bir fiş veriyordu, onu belleyenlerden yazıp duruyordu. Aferin anam, çalıyor onu.
Bizim evimizi bir ışıttı. Ayhan vallahi cennet gibi gitti akşam. Ya gelse bir göz gözü görmüyordu evde.
<laughs> Lambalar ciddi, hayır öyle.
Akşam nereden Ayhan'ıma dua ettim vallahi. Dünya varmış dedim evin içinde. Kapkaranlık, oturuyor kuflu bir karanlık yere.
Kız konuşuyorsun da bir, bir lambası şitmiş bak, çıkan lambaymış.
Benim de uykum. Sen oraya kırk sene ne basabilirdin ne takabilirdin vallahi.
Takamazdım canım.
Sen diyorsan da takamam onu.
Takamam diyorum ya.
Tövbe yarabbim. Çocuklar gitti aldı geldi taktı ellerine sağlık.
Ben de şeyi yıkadım ha. Camını.
Büyük bir iş başarmış.
<laughs>
Yeter.
Yeter ne öğreteceğim o da.
<laughs> Ben de böyle anneme pek güldüm. Keki sığırıyordu. Yeterdir yalayacak <laughs> değilik ya diye.
Kaşığıyla sıyırıyorum sıyırıyorum daha birçok kalıyor kabından. Bir de bir şey verdiler. Ne kızım hadi.
Spatula.
Ne?
Spatula.
İpatola mı ne verdiler elime? Onunla da aman dedim sanki yalayacağım mı yeter be dedim. Kek dökerken. Böyle
Bugünümüz çok dolu dolu geçti arkadaşlar valla.
görüyor.
Akşam oldu. Aman bizim zobanın şişine bak hele çekirdek ne etmiş kapağını.
Hmm.
<laughs> Yağlı ya.
Aman bak sen ne?
İslendirmiş mi?
Yağlı o.
Şora.
Cam hiç yok, kapağa bak hele.
Diye kız tabanı görmüyor mu?
Şora he. Görüyor musun?
Akşam içeride yaktık arkadaşlar.
O, o yağlı ya.
Fırında çekirdek unutmuşuz akşam.
Yağ ne öğrenecek is çıkar.
Ha.
Yağlı olduğundan yağ yanıyor, is yapar.
Balık aslında şurada tatlı olur da.
Almaz ki bu da hepsini.
Yo istesem sığdırırdım da pek kokuyor ya. Evden gitmiyor kokusu.
Ev kokuyor ev ev.
He. Oradan şeyi açtın mı giderirdi.
Benim öyle şeyim olsun ben de pişirmem sobada. Kaç gün kokuyor.
Çiğ var ya.
Fırınım var aşağıda yeter.
He.
Soğan, soğan dilimleyip koysan üstüne kokusunu alıyor.
Korum, koydum.
Yok la yine şey gitmiyor.
Yine olmuyor.
Yine gitmiyor kokusu.
Götüne koydum.
Kapalı fırın var senin. Kapalı fırına koysa o kadar kokmaz.
He.
Davlumbaz var ya anne.
Var aşağıda. Ben onu yukarıda yer yok ki benim yine dolabın üstüne koyuyorum.
Buzdolabını mı derin dondurucu mu?
Nereye koyayım başka ya? Derin dondurucuya.
He. Aslında şöyle dışarıda priz olsa da orada pişirsen öyle şeyleri.
Şu öte yanda kız.
He. Dışarıda yok mu Serkan priz? O tarafa niye koydurmadın ki?
Seneye aldırırız. Seneye alırız.
O zaman.
Bir dahaki sene balkonu yaparken yaparız.
Şeyle bile olur şöyle üçlüyle indirsen.
He.
He.
El yıkama çişme yaptınız ya dışa.
Pek kokuyor yavrum, pek kokuyor balık evde.
Yok arla. Bize değil babaannengile, bizimki iyi.
Bize bize ya.
Kapaklı priz var ya şu ıslak zeminler için.
Bizim prizimiz var.
Bizim her yerde şeyimiz var.
Ondan yaptıralım. Yağmur kar yağdığında ıslanmaz.
Bizim aşağı şeye koymuş İsmail abi. O da her şeye yarıyor. Şu lamba garajın orada priz var.
He.
E orada her odada var, aşağıda odalarda.
Ee, Or oraya şey bile derin dondurucu indir diyorlar da kıyamam ben oralara.
Olmaz olur mu orada priz?
Ne halle aldım.
Şu ötekini aşağı indirsem herhalde bir şey olur mu?
Yok tozlanır orayı bir görsen.
Büyüyor.
Toz parsak içinde. Kahan toz bir görsen otur ağlıyor sulanmadığından iyice az. İyi sual olsa da öyle halı sersin.
Aşağıya. İnce çekilmedi mi?
Oradan mineral çekilsin Serkan. Tavanlarını kıracaksın tezeni.
Yazın çeksin.
Oraya alçı çektireceğim, katkı ev yaptıracağım.
Yaparız yazın.
Sırçan girmesin, ekmeğimi oraya kayacağım. Bir kapı taktıracağım. Seneye, he.
Aşağıya. He yaptı.
Seneye, seneye. Hep dışa atacağım eşyalarımı.
Şöyle.
Oraya içi alçı çektireceğim hep.
Seneye yapalım. Çekerim ben.
He.
He.
İyice lazım şey etsin.
Bir de kapı. Ekmeğimi oraya kayacağım. Bura iyi olmuyor.
Kapı olsa toz girmez kapısı olsa.
İşte kapı olsa.
Onu yine Onu dışarı çıkaracağım.
Seneye, seneye. Bu sene olmaz gayrı. Geç.
İyice az bir şey çekecek alçı.
He.
Ekmeğini şeyini.
Gecesi her şeysi var. Tülünü de aktırdım. Ekmeğimi kaymaktan sonra ne yapacağım ben?
He.
Seneye yaparız onu seneye. O kolay.
İnşallah.
Ekmek bir oraya inse.
Ekmeğimi ise mutfağımı karsan bas gider.
He.
Orada sırçam.
Ben ne diyorum oğlum? Ben sana ne diyorum? Altı çektireceğim diyorum.
Seneye ayağım boyayacak, sıvayacak, alçı yapacak.
Hiç ekmeğimi zaten indirmem ben.
Bir de kapı sıkacak.
O içeriye de bir kapı koyalım.
Benim kış katımın birinci kış katım benim ekmeğim.
Anladın mı?
Bak.
Bana turşular da verseler, bulguru da verseler ben istemem.
Her şey öyle, her şey de öyle. Canım ekmek de zor tabii.
Ekmek bana hepsinden şey, <laughs> gönüllü.
Şimdi bak Elmas pişmedi mi daha? Ben acıktım.
Baktım pişmiyor Serkan.
Ekmek ne şartlarla oluyor. Bir de kunde iyi kötü başını almadan ala ala yiyecek.
Hey canım ben huylanırım.
Bak ben tandır eve şey etmişler, orada sırçan da olurdu. Ben orada daha hiç sırçan görmedim.
Kim demiş?
Bir ekmek suladıydı Serpil. Orada demiş sırçan da olur demişler. Sırçan yok ki bizim orada. Şimdi oraya kapısını öyle şeyli korun. Ben hiç görmedim.
O niye çıktı ya Serkan?
Bilmiyorum.
Ne?
Oradan duman çıktı da şey kömür mü şey ettik?
Olabilir.
Ya.
Ne bir ekmeğimin kenarında bir şey görürüm ben. Vallahi ben hiç görmedim.
Hey canım olsa bile zehir var, hakı var.
Yok.
Çağırıyorum da aşağı.
Soframız da kuruldu arkadaşlar.
Ben gideyim de şuna bineyim.
O ne İbrahim, üzüm mü yiyor? Buyurun baba, sofranın başına oturalım, orada bekleyelim.
Balığımız gelsin.
Tamam, sofranın başında beklemek daha sevapmış. Hayır sen de saz işini bırak kalan.
Ya şu şeyi versen. Şuraya koyup.
Sofra geldi.
Ayhan şuradan bir sehpa çıkar dedim.
Sen bir de sehpa çıkar deden ha.
Otur kalkamam.
İbrahim yapma abi.
Ayhan dedeme bir sehpa çıkarım ya.
Gördün mü seni?
Ben kalkamam.
Ayhan dedenin önüne de oradan bir sehpa çıkar. Ona da bir şey getirin, sofra filan ona serin.
Yok anne sofrası. Şuraya koydun mu dökülmez.
Geride kalın baba. İstersen sandalye getirsin, oraya otur.
Kanepeye çekerim hiçbir şey yok.
Hı?
Sandalye.
Kanepeye çekerim.
Yok lan burayı iyi, şurayı iyi. Bak. Şöyle geldi mi?
Kırdın kırdın.
Dur dur.
Dar dar dar.
Doğ doğ doğ. Doğ.
Çörekler de ısıttı. Elmas.
Hı.
Kanepeye çektir şöyle istersen.
Tamam, yok yok yok
Bir de çıkacak
Yanına gel.
yok. Tamam tamam bak tamam çekme.
kanepede. Lan dur dur lan dur.
Lan çekme tamam yeter.
Hadi oturalım. Acıktık.
O sıra kırmızı, o sıra kırmızı yakalarsa özür dilerim. Yakalayamadım.
Yakaladım. Hadi buyurun gelin bismillah.
Gelecek Ayhan da.
Yakala abi. Yakala.
Balık gelsin de öyle bir onu bekliyorlar şimdi.
Sıcak.
Uuu yakalayamadım.
Azıcık kapıyı aç ya.
Kapatayım mı sobayı anne?
Ya sobayı kapat ya kapıyı aç.
Sobayı kapatayım o zaman.
Kapıyı aç şey bir şey.
Bilir ya gelince ya kapıyı ya sobayı.
Antiye gider.
Hadi yakala abi.
Açayım o zaman az havalansın içeri.
Yakalayamadım. Yakalayamadım ki.
Baba sıcak olursa montunu çıkarıver.
O iyi ya.
Montum değil ki.
Anana dokandı ben fazla şey. Bak kırmızı oldu.
Yanmış babam. Babaannem yanmış. Azıcık şöyle yapayım da yansın yüzü.
Turşu çok acı.
Babaannem ne sıcağa dayanabiliyor ne soğuğa.
Dayanım şimdi so sıcak soğuğa açtım. So, so, soba da soğuk olmuş.
Biber acı gibi.
Yatarken he böyle biliyor musun?
Balığımız da pişti arkadaşlar. Onları da çıkartalım.
Acıkan kalmam sanarmış.
Evet. Dünden kalan yemekler de vardı. Pirinç pilavımız da var. Yoğurdumuz var.
Hah.
Yemeğimiz hazır.
Şu da ondan iyi kızarmış.
Elmas istersen birini koy, iyi kızarmayanı. Biz onun yiyene kadar iyice kızarsın.
Şu ondan iyi kızarmış.
Evet, mi dök?
Değiştirin o zaman ondan.
Serkan.
Çekeyim mi?
Yo çekme, o da pişti gayrı.
Hani şöyle arkandan tut kaldırayım.
Sıcak sıcak.
Yok abi bu ne?
Abi ver şunu ya.
Kaldırayım mı bunu?
Elmas orada tutacak var da.
O da pişti, o da anne, ikisi de pişti bunun.
O zaman çek onu.
Elmas o tutacağını alın.
Şuraya koy şuraya şuraya.
Anne onu alıver o tepsiyi. Al al şunu al bak. Elmas versene birini.
Sıcak değil.
Nasıl la, ikisi de yiyecek.
Sen, sen ne diyorsun?
Fırına sür de iyi kızarsın diyorum. İyi kızarma.
İyi diyorum iyi, öyle olduğuna bakma.
İyiyse koy o zaman.
Sen ne diyorsun kız diye babaanne.
Tamam o zaman.
Adamı şaşırdı.
<laughs>
Elmas babana bir tabağı kuş koy.
Tamam.
Hadi yakala.
Tamam ona tabak geliyor ayrıyeten.
Hadi yakala abi.
Eh.
Hadi yakala. Yakala.
Hadi buyurun anne suraya.
Bu da benim için telesi de.
Sıcak sevmez annem.
He, sobayı ya kapatıyorum ya kapıyı açıyorum.
Kapatacağım gayrı.
Kapat tek tek gelir bir soba.
Limon suyuna getirseydiniz.
Ön Serkan.
Kalk al gel Ayhan'ım onu da sen al gel.
Bak hele nasıl kızarmış altı, gördün mü?
Hmm, o iyi kızarmış valla.
O mısır unu olduğundan öyle. Ay bismillah. Eve de sığmayacağım.
Bana da, bana da almışsın evet.
Mısır unu mu?
He.
He, balık ununa diye aldıydım.
Balık alırsan.
Canım gitti elini almam balık.
Hadi anne otur otur. Babama getiriyor elmas.
Abo, Bismillahirrahmanirrahim.
Siz oturun ya.
Abo,
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şişi, şişi koy koy.
Amin.
Al lan.
Aferin İbrahim.
Hmm.
Al al şunu al.
Lan git.
Alsana oğlum.
Ha.
Oğlum gözüne bıçak neyim gider.
Sıcak değil lan.
Limon da alıyorum.
Limoncu, limoncu geldi, limoncu.
Limon, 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 limon.
Arkadaşlar şimdi ben limonu sulandırıyorum.
Abi.
Ayhan gel de önüne sık anne. Bir limonu sevmez babaannem.
Aç, aç,
Anne.
Limonu, limonu sulandırıyorum diyor.
aç. Abi birbirine şöyle yapın da
Dur be. Al.
Şunu da al anne.
ısınıyor. Getir. Abi.
Ya ısınma değil İbrahim, bir çekil abi.
İşte ben ne yapacağım ondan?
Ne yapamazsın?
Yaparım değil mi abicim?
Kaşık ver hele şundan.
Al.
Bir tanesini abicim.
Ayhan babaannene bir kaşık ver.
Dedene iki kilo koyayım.
Böyle oynamayacak. Şöyle oy oynanacak.
Elmas babamın önüne bir şey yok mu sermeye?
Oynamaz gelmez.
Sofra mı var lan?
He getir de onu da ser.
Değil mi? Değil mi abi? Şöyle bastırdın mı? Gene bu ısırıyor.
Yavaş da patlatma bitme.
Bak.
Tamam.
Ay limonlar sıkıyor valla.
Bak yedim. Obada.
Abi şöyle şöyle yaptın mı bu sıkar limonların kendisini.
Şundan da koyma lan sen.
Soframız hazır arkadaşlar.
Soğana ya.
Gördüğünüz gibi Allah ne verdiyse dünden kalan yemeklerimiz de vardı. Bugün pazardan da taze hamsi aldık. Pirinç pilavı derken
Hamsiyi tazeymiş.
Ben böyle buraya otururum.
Allah ne verdiyse.
Her zaman oraydı benim yerim.
Yeter, yeter, yeter,
Sıcağı o.
Bugünkü videomuzun da sonuna yaklaştık arkadaşlar.
yeter.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hadi o zaman top oynayayım da gelsin.
Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Yapma İbrahim.
Oyna.
Bakalım.
Haydi Allah'a emanet olun.
Oğlum define onu sofraya sıkacak.
İyi akşamlar yavrum.
Görüşürüz, bay bay.
Gelin buyurun.
İyi sıkı, şimdiden yumuşak olmuş.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sıkarım.
Abone olmak ücretsizdir.
Görüyor musun?